Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2 oynuyoruz. Yanımda Berat Çınar var. Berat Çınar, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim.
Hadi at bakalım istek sen bana.
Tamam.
Hemen iste, tekrar istek hatamı kabul edemedim isteğini. Şuradan hatta bir ödülleri toplayayım mı ben? Bir dakika.
Abi ne yapıyorsun?
Bekle, senin isteğini kabul edeceğim. Bir dakika. Bu neymiş? Şimdi diyor. Şuradan görevleri toplayalım. Tamam. Karakterde ne varmış? Yeni şey. Bu neymiş? Aa, bunu giyelim. Hadi at istek.
Dur.
Reklam mı izliyorsun?
Evet.
Bir de ben izleyeyim.
Dur.
At Berat Çınar istek bana.
Adam. Tamam. Dur atıyorum.
Hadi bakalım bir yeneyim seni.
Anne orada dur.
Oo, senden mi bu karakteri aldın?
Ama şapka
Evet. Hazır mısın? Vay. Aha, yedim bir gol. Aha. Vay lan. <laughs>
Ben gördüm mü gol attım. Adam cebet yedi.
Hadi gel. Yiyorsa gel. Oo, sen hep gol yiyorsun.
Bak şimdi akşam seni donduracağız.
Hadi şöyle bekleyeyim de dondursun bana.
Bak. Bak şimdi akşam seni donduracağız.
Bir dakika oğlum.
Ben dondurdum ben.
Sen mi dondurdun?
Evet.
E, hakem de donduracaktı. Sen niye dondurdun? Vay lan. <laughs> Berat Çınar iyi oynamaya başlamışsın.
Top göremiyor mu topu göremiyor mu?
Göremiyorum topu, göremiyorum.
Top cücücü zaten.
Hadi. Ha, aha gol yedim.
Abi ben de dedim çekmiyor.
Tamam, ben internetimi değiştirdim. Hadi gel tekrar istek at.
Ben bunu açarım.
Aç hadi.
Ama reklam.
Tamam hadi bekliyorum seni, gel.
20 dakika.
Hadi geliyor musun?
Geldim. Dur şunu açtım.
Hadi at istek.
Reklam bitti.
Bundan sonra da bir Brawl Stars oynayalım, tamam mı?
Başarısı annem.
Hadi at istek.
Dur bir tane daha var.
Bakayım. O zaman ben bir el oynuyorum, tamam mı?
Tamam.
Sen reklamını izle. Bakalım karakterimiz nasılmış. Karşıdaki biraz güçlü gibi. Zıpladım ya. Hayır be. Aha gol girmedi.
Reklam bitti. Kaç dakikası kaldı?
40 saniye. 50 saniye bekle, geliyorum.
Ben şimdi adamımı işte.
Ben bu sol sağ taraftakiyim, tamam mı? Nasıl gol attım ama gördün mü?
Huy 8 2. Yeniyorsun.
Tabii yeniyorum, ben çok iyi oynuyorum çünkü.
Bak şimdi adamımı işte. Şimdi adamımı işte.
11-5 yeniyorsun adamı ve bitti.
Ve bitti. At bakayım istek hadi bana.
Şimdi adam yeniyor.
Hadi çıktım, gel at istek bana.
Bak. Şimdi buradan göremiyorsun. İyi. Şimdi buradan sözü iyi yapacaksın. Sen de mi onu açıyorsun? Ama bir tane dur. Buna mı açtın? Buna mı açtın sen?
At istek hadi bana.
Şunu mu açtın sen?
Evet.
Aa bakın.
At istek hadi hadi.
Dur bende o var mı bakın.
Attım sana istek, gel.
Hadi.
Hadi.
Şimdi oradan buradan iyi göremiyorsun oradan.
Vay, çok iyiymiş, adamın yeni mi aldın?
Evet.
İyi, hayırlı olsun. Aha.
Şimdi sen.
Oha.
Kalene git. Kalene git.
Gittim.
Şimdi hakem seni sesi donduruyor.
Nasıl donduruyor bak bakalım.
Dondurdu.
Lan niye kullandın donmanı? Zaten hakem beni donduracak da onu kullanma, hakem beni donduracağı zaman, tamam mı? Senin ismini de değiştirelim. Berat Çınar yapalım, tamam mı oyunda?
Nasıl hakem?
İngilizce bir şeyler. Değişik harfler. Hadi oynasana, yeniliyorsun.
Diyorum.
<laughs> Ne güzel yedin gol.
Ama sen niye yapıyorsun?
Sen de yap hile o zaman. Hadi yiyorsa gel, yiyorsa gel.
Bak şimdi göremiyorum. Göremem. Göremem sen.
Oha.
Sen seni dondurdum. Gol attım. Babam da gelme abi.
Neden? Baba hile yapıyorsun sen.
Sen.
Kendi kalene gol attın değil mi?
Ama çok da hep benim payımı geliyor.
Neden biliyor musun? Çünkü gol yediğin için. <coughs> Yine kaybettin.
Ne?
Yine kaybettin. Ben bir el daha yapayım, ondan sonra videoyu kapatalım, tamam mı? Gel öpeyim bir de.
Aynı adam benimki.
Evet, senin daha ile aynı değil mi?
Evet. Hayır. Sen bir daha da benden bir daha al sana.
Tamam hadi. Ben yeniyorum bunu. Sen kaç kaçsın? Sen yine karakterini mi değiştiriyorsun? Kaç kaç yeniyorum bak.
Hı? Ben de oyun. Ben de oyunda başladım.
Tamam işte.
Uy.
Karşıya çok mu iyi adam geldi?
Evet. Yani senin gibi adam. Adamı yeniyorum diyor.
Hadi yen bakalım.
Bakarım yeniyorum.
Vay lan.
Adam 0, ben 2'yim.
Öyle mi? Bakayım. Aferin sana.
Of ya. Ya adam beni dondurdu ya. 2-2 oldu.
<coughs> Ben yendim. Arkadaşlar, Berat Çınar'la bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Seviye 7 olduk bu arada. Uzun zamandır video atmıyordum, kusura bakmayın. Bu nedenler. Hemen şuradan bakalım neler gelmiş. İyi palyaço falan gelmiş. Şimdi o palyaçoyu yükseltiriz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Aha şuradan iki tane sandık çıktı.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bekle dur, şunları açalım da.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
GG.
Güle güle. Aç şunu da sen aç hadi. Aç bakalım. Aç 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 aç. Aferin sana. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.